Selim. Selim ya gözümü açar mısın Selim? Bırak. Selim!
Nasıl? Beğendin mi odanı?
Sen ağır ruh hastasısın.
Canfeza, bana kızdın mı? Yoksa bunun için mi? Aa, kalbimi kırdın. Mahir. Mahir. Ne oldu? Küstün mü bize yoksa? Hı. Benim için onu nikah masasında terk ettin ya. Hazmedemedi. Ex damat küsmüş bize.
Seni akıl hastanesine kapatmaları lazım.
Bu söylediğin şeyler yüzünden seni cezalandırmalıyım Canfeza. Ama baban o tarafta. O yüzden empati ve sevgi dolu olmalıyım. Ah Canfeza, çok kötü günler geçirdin. Başına çok kötü şeyler geldi. Seni de anlıyorum, psikolojin bozuldu. Kötü durumdasın. Ama merak etme, doğru yerdesin. Seni tedavi edeceğim. Eskisinden daha da iyi yapacağım seni. Ne de güzel gülüyor değil mi? Korkma, atlatır bu durumu. Sevdalıktan kimse ölmemiş. Mahir de ölmez. Toparlar. Bu hayatta insanlar ikiye ayrılır. Bir, kaybedenler. İki, kazananlar.
Tamam yeter artık. Sus.
Ne oldu? Canın mı sıkıldı? Eğer canın sıkıldıysa doğru yerdeyiz demektir. Daha da fazla sıkılacak canın. Bu evde sana cehennemi yaşatacağım. Bu evde başına gelmedik şey kalmayacak Canfeza. Beni ortada bırakıp madara etmenin bedelini sana fitil fitil ödeteceğim.
Umurumda değil. İstersen öldür.
Seni öldürmek gibi bir hata yapacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Seni öldürmekten beter edeceğim Canfeza. Ölmek için bana yalvaracaksın. Seni muhtaç edeceğim. Seni perperişan edeceğim. Ondan sonra tekrar iyileştireceğim. Sevgili Mahir, gülen yüzün hiç mi hiç solmasın? Buonasera.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.